Gülü sevdim, dikeni battı, gün yüzü sevdim. Güneşi battı, tam dedim durdum. O benim ilacım, nasıl olur da hastalandım. Oh. Artık sana bir selam, bir selam, eyvallah. Ve anladım seni, yorma kendini, sattın aşkını, yok ifadesi. Anladım seni, kesi ziyafesi, yolu refadesi, yolu refadesi. Gülü sevdim, dikeni battı, gün yüzü sevdim. Güneşi battı, tam dedim durdum. O benim ilacım, nasıl olur da hastalandım. Oh. Artık sana bir selam, bir selam, eyvallah. Ben anladım seni, yorma kendini, sattım aşkını, yok ifadesi. Anladım seni, siyafesi, yol ifadesi, bana yok vefa.